Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bu hafta gene köye geldik. Arılarımıza bir göz gezdireceğiz. Şerbet hazırladım. Şerbet vereceğiz. Keki yediler mi ona bakacağız. Ee, çalışma durumu nasıl? Duruma göre petek vereceğiz. Kamerada abim var. Geçen hafta annemi soktu. İnşallah bu hafta abimi sokmaz. Evet, arıların çalışması güzel gibi. Evet, o. Evet arkadaşlar, keki çok az bir şey bırakmış ama şerbeti bitirmiş. Gördüğünüz gibi. Bunu arkadaşlar şöyle bırakıyorum ben, sonra onu temizleyeceğim. Son çıtadaki çalışmaya bakacağım sadece. Niye öyle? Ee, o bize zaten geçen haftadan e, biz biliyoruz arımız çalışıyor. Sadece bu çıta bize bir fikir verecek yani. Şöyle bir bakacağım. Yavru atmaya da kabartma durumu var mı? Kabartmamış arkadaşlar. Aksine birazcık burayı, balını biraz yemiş. Gördüğünüz gibi. Bunun tamamını yiyeceğini düşünüyorum. Şu anda petek vermeye gerek yok arıya. Ama ben bir petek daha çekmek istiyorum. Zaman da akşama yaklaştı da arı biraz tedirgin olabilir. İnşallah sokturmayız kendimizi. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Ana arıyı bu çıtadadır diye düşünüyordum da. Çıtada ana arı yok. Çok güzel polen getirmiş arkadaşlar. Şu petek komple polen dolu. Ya ben bunu neye yoruyorum? Arı Arı şu anda üç çıta yavru da dördüncü çıta temizliyor şu anda. İnşallah haftaya buna yavru atar. Beşinci çıtayı biz e, güvenlik için, emniyet amaçlı koymuştuk. Ben şimdi buna hemen şerbetini koyacağım.
Şerbet nerede abi? Arabada mı? Dur dur da gel, şey yapalım. Getirdim. Şerbeti gene kaynattık. Geçen hafta bayağı yorum aldık. Ee, güzel tavsiyeler oldu. Biz kaynatıyoruz arkadaşlar. Ben içine şekerlenmesin diye azıcık da limon katıyorum. Bu hafta biraz torpilli yaptık şeyleri. Şurubu arkadaşlar torpilli yaptık. Şöyle arı saldırdı. Hemen dumanlayacağım buna. Arkadaşlar bu şey poşetle vermede bir tek problem var. Kapağı kapatırken yırtılma ihtimali var bunun yani. Başka da hiçbir problem olmaz. Allah'ın izniyle, ama kapak sıkı olmayacak. Ben şunu da şuraya açıvereceğim. Yerden yesinler. Bunları da çıkartalım. Çık lan. Sonra gene havaların soğuk olma ihtimaline karşı böyle aşağı indiriyorum. Sıcağı muhafaza etsin diye. İkinci çuvalımızı da kapatıyoruz. Bu şekilde. Sonra da kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şerbet biraz çok olduğundan <clears throat> böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Şerbeti çok vermeye de gelmiyor. Az verince çok sık da gelemiyor. Evet, bu kovanımıza bakalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz yaklaş abi. Korkma. Evet. Bu kovanda da güzel bir çalışma var.
Sen kızları götür abi. Ver onu bana. Şöyle göstereyim, kapanışı yapayım ben. <clears throat> Arkadaşlar arının durumu bu şekilde. Kek e, kekin bir miktarını yemişler. Bir miktarı duruyor. Şunun durumuna bir bakın yani. Bunu arı parça parça yapar. E, sonra dışarı atmaya çalışır. Tabi emeğe yazık. Ziyan olur yani emek. Şöyle ben göstereyim size kovanı. Kovanın durumu çok güzel. Hatta bakın bu arı e, biraz da şuraya dalak yapmış, yani petek, dışarıya petek yapmış. Yani petek dalak gibi değil de şöyle söyleyeyim size, şurası. E, bu çalışmanın çok fazla güzel olduğunu gösterir. Ben şimdi bu arıya güzel bir bakacağım. Durumu nasıl diye. Yalnız abim gitti. O yüzden tek elle ne kadar olursa <laughs> o kadar olacak artık. Evet, güzel bir körüklüyoruz önce. Sonra yavru durumu var mı diye bakacağım sadece. Ballı bir petek vermiştik biz. Evet. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Yumurta atmamış. Polen çekmiş ve bizim verdiğimiz şerbeti. Aha, ana arı burada arkadaşlar. Şu arkadaşlar ana arı. Keşke <laughs> abim olaydı. E, muhakkak e, bilgili arıcılar şey yapıyordur. Şurada çıtanın altına doğru gidiyor. Yaklaştırıyorum. Şu an gölgenin ucunda. Maşallah diyelim. Ana arımız buraya yumurtlayacak arkadaşlar. Yavaşça koyuyorum. Bu arıya ben bir petek daha vereceğim arkadaşlar. Şöyle kabarmış bir peteğimiz var elimizde. Şöyle. Buna hemen buna giriyorum. Bu arının mevcudu güzel. Ve arımızı şerbetleyip kapatacağız arkadaşlar. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, saygılar sunuyorum. Ee, sayfamı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir de bin aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.